bin dokuz yüz elli beş doğumlu Bulgaristan göçmeni, seksen dokuzda Türkiye'ye göç ettik. Değişik illerinde Türkiye'nin görev yaptık ama çoğunluğu Tekirdağ ilinde, Çorlu on yıl olmak üzere, Tekirdağ on yıl olmak üzere iki yıldırdan da emekliyim. İşte emeklilikte İrmet Devlet Hastanesi'nde on beş günden beri görev yapmaktayım. Branş iç hastalıkları uzmanıyım. Tabii iç hastalıkları uzmanı çok geniş bir e, uzmanlık dalı. Burada çok hastalıkları kapsıyor ve insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Dahili olarak.
Peki hocam, şimdi e, biliyorsunuz yaz ayları geldi ve havalar çok sıcak. Aynı zamanda korona diye bir hastalığa da sahibiz.
Evet.
Vatandaşlar neye nasıl dikkat etmeli ve neler yapmalı?
Vallahi e, korona gerçekten bütün dünyayı sarstı. Tabii ülkemize de çok ciddi sıkıntılar e, yarattı ama ben buna inanıyorum ki Türkiye bu korona şeyinden çok başarılı bir e, Sağlık Bakanlığı'nın şeyinde, bütün doktorların şeyine çok başarılı bir sınav verdi. Şu anda da Tekirdağ e, Türkiye'nin en e, temiz illerinden biri ilan edildi. Bu da bütün sağlıkçıların, bütün Tekirdağ sağlık camiasının çok büyük bir başarısı. Tabii burada vatandaşın da bize yardımını, bize yapılan e, güveni göstergesi. Çünkü üç şey var çok önemli. Bir, maske takacağız, sosyal e, mesafeyi koruyacağız ve e, yakınlaşmayacağız. Böyle bir, bir buçuk metrede mesafe koruyacağız. Koronavirüsü, Covid dediğimiz dünyayı tabii çok ciddi bir şekilde sarstı. Ama bu bitti anlamına gelmiyor. Şu anda bu yaz aylarında biraz bir gerileme gibi bir şey oldu. Ama e, ben inanıyorum ki bu yaz aylarında biraz güneşin de şeyin de etkisi var. Çünkü ultraviyole ışınlar çok mikropları ve virüsleri şeyleri de çok etkili oluyor ve onların yayılmasını şey yapıyor. Daha çabuk dış şeyde yaşamasını engelliyor şeydi. Ama sonbaharda geldiğimiz zaman e, biraz daha dikkatli olup hele kronik hastalar, mesela şeker hastaları, kalp hastaları, göğüs hastaları, astım, koaklı hastalar muhakkak muhakkak e, doktorlara gidip gereken aşıları, bakın grip aşısı, pneumo aşısı var. Bunları yaptırması, şey etmesi çok daha şey olacak. Bence aynı bu şekilde devam edersek, bütün vatandaşlar bize güvenirse, şey ederse, ben inanıyorum ki koronavirüsü hmm, başarılı olacağımıza inanıyorum. Sıcak havalarda niye dikkat etmek lazım? Tabii bunları e, konuşmak çok güzel ama biliyorsunuz güneş, hava, su kadar önemli bir e, yaşantımızda bir şey. Ama sıcak havalarda güneşten korunmanın da çok elzem. Şimdi e, bir defa bir defa güneşte dik, mesela on bir ile on altı arasında mesela ultraviyole ışınlar ve ultra E, red e, ışınların çok yoğun olduğu zamanlarda tabii pek direkt güneşte kalmamaya dikkat edeceğiz. Daha fazla gölgede durmaya çalışacağız. Daha fazla şemsiyelerde ya da şeylerin altında durmaya çalışacağız. Tabii burada e, elektrolit dengesini bozabildiği için çok terlediğimiz zaman mesela su kaybı oluyor, şey oluyor. Bunları vatandaşlar tamamlaması lazım. Bol su içmemiz lazım. Ee, siperli şapkalar kullanmamız lazım. Çok güneşten korunmak, şey etmek için. İşte bunlara dikkat edersek, mesela diyelim Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği, bakın çok e, burada vatandaşlarıma bunu söylemek istedim. Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği kremler var. Koruyucu güneş kremleri. Bunlar faktör on beşin üzerinde olanları kullanması çok daha güzel, çok daha şey olacak. Gelişi güzel kremler de kullanmasınlar, şey etmesine bu e, çok önemli. E, güneş çarpması denen bir şey var. Güneş çarpmasında tabii hasta hemen bir gölgeye, bir şeye e, götürülmesi lazım. E, elbiseler şöyle gevşetilmesi lazım. Orada e, ateş yükselen, ateşi düşürülmesi lazım. Soğuk uygulamalar yapılması lazım. Ve bol sıvı şeyler verilirse e, bu şeyden insanlar şey edebilir. Güneşin, bilmem söylediklerimi anladığınız kadar, yararları olduğu kadar şey dikkat etmezsek zararları da olabiliyor. Evet.
Mesela en büyük yaz aylarında en çok gelen şikayet nedir hocam? Güneş ve sıcak.
En, en çok güneş güneş yanmaları o ciltlerin üzerinde şeylerinde. Onun için dediğim güneş kremleri kullanılması lazım. Güneş çarpması o kadar fazla değil ama olabiliyor. Bunlar da şey edebiliyor. Ama en fazla güneş yanmaları ve şeyler. Bir de burada mesela dedim, sade e, cildin üzerindeki şeyleri şey etmemiz lazım. Çünkü gözleri de çok fena etkili. Direkt gözlere bakışta da tabii göz hastalıkları uzmanları da uyarıyor şeyde. Direkt bakma mesela göz kataraklarının şeylerin de çok neden oluyor. Hani dediğim kadar güneşin faydası kadar zararları da o kadar çok şey olabilir dikkat etmezsek.
Hocam, e, peki şimdi e, yaz aylarında spor yapmak isteyen vatandaşlar hangi saatleri tercih etmeliler?
Çok güzel bir soru. Spor yapmak tabii ki dediğimiz gibi akşam saatlerinde biraz güneşin battığı zaman ne zaman hani fazla e, derecelerin de düştüğü şeydi. Çünkü sporda biliyorsunuz çok sıvı kaybı oluyor. E, güneşli havada şey yaparsınız, burada tabii kalbi zorluyorsunuz, tansiyonu zorluyorsunuz. O yüzden e, daha fazla akşamüstleri ne zaman hani daha serin şey havalarda tabii spor yapılabilir. Vallahi ben e, yine gene döneceğim. Gene Covid'le başladık. Covid'e döneceğim. Covid dediğimiz gibi e, şu anda tedavisi ne kadar da deseler olmadı diye, yok diye ama şu anda bir tedavi yapılıyor. Türkiye'de de çok ciddi güzel tedaviler yapılıyor ve e, çok da başarılı olduk. Bence e, Covid'i unutmayalım. Covid'le yaşamayı öğrenelim. Covid'in bize Sağlık Bakanı'nın önerdiği, önerdiği tüm şeyleri çok güzel e, uygularsak bence bütün vatandaşlarımız çok rahat, çok şey bir şekilde. Ben bunu söylemek istiyorum. Covid'den herkes Covid'den karşılaşacak. Bu bir gerçek. Covid, Covid yakında bitecek gibi de görünüyor. Covid e, belki bir iki yıl e, sürecek. Ama Covid'in aşısı bulunmadıkça biraz biraz daha sıkıntılar devam edecek.
Ben inanıyorum ki ilerleyen e, günlerde şeylerde, çünkü dünyada çok e, ciddi çalışmalar var bu aşı konusunda. E, İngiltere'nin olsun, bizim Türkiye'de olsun. Türkiye'de de çok bu konuda başarılı şeyler var. İnanıyorum ki güvenirseler inşallah bu, bu Covid illetinden de kurtulacağız.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Diye.
Evet.
He, bunu peki hani e, vatandaşlar anlamayabilir mi? Hani Covid olduğumuzu belki de anlamayabiliriz. Öyle bir şeyle karşılaşabilir miyiz?
Bakın Covid, Covid anlamama gibi bir şansı yok. Covid, Covid'de bakın ilk başladığı şey bu. Aşırı ateş, nefes darlığı, aşırı halsizlik ve e, bunlar bunlar vatandaşa öyle bir korku getirir ki doktora zaten yönlendiriyorlar. Şey diyorlar. Geldiğimiz zaten bizim e, özel şeylerimiz var. E, Covid polikliniklerimiz var. Oraya yönlendiriyoruz. Orada zaten tetkikler yapıldı mı Covid ya da çıkıyor ya da çıkmıyor. Ve bunlar şu anda çok rahat, çok e, ciddi bir şekilde uygulanıyor ve yapılabiliyor. Hep bütün hastanelerde hepsinde.
Yani hayalet taşıyıcı diyorlar.
Taşıyıcı, taşıyıcı, taşıyıcı. Şimdi bakın taşıyıcı ta e, bakın Covid'i e, hiç bilmeyerek geçirme şansı da var insanın. İşte bizim bizim söylemek istediğimiz bu. E, keşke herkes öyle geçirse, hani çok hani semptoma, semptomlar olmadan, hani asemptomatik dediğimiz hastalanmamış gibi şeydir de böyle daha rahat, daha şey geçirse ama Covid herkes herkes bir defa onunla bir temas edecek. Ama inşallah kötü kötü şeyler olmaz. Çok bu hani yoğun bakımlar şeyle düşürecek bir durumda olmaz. Şu anda dediğim gibi Türkiye Türkiye gerçekten e, çok başarılı, çok güzel bir e, Covid e, savaşı veriyor ve zaten izliyorsunuz ulusal basından da şeyden de olsun. Covid ile ilgili e, Türkiye Türkiye iyi durumda, iyi şeyde. Sağlıkçılar iyi bir şey veriyor. Vatandaşlarımız da iyi bir sınav veriyor. Ben buna da inanıyorum. İlk başta ufak bir dalgalanmalar şeyler de olsa ama bunlar tabii tecrübeyle şeyden tabii atlatılacak şey diyecek. Böyle.
Peki bir öngörünüz var mı hocam?
Öngörüm şu, bu yıl, bu yıl koronadan yaşayacağız beraber. Önümüzdeki yıl belki Mart ayından sonra yavaş yavaş belki bir şey diyecek. Bence kendiliğinden bir iki yıl kadar, iki üç yıl içinde sönecek ve gidecek.
Teşekkür ederim.
Tabii böyle bir şey de var. Şimdi biz Covid on dokuz diyoruz, Covid, Covid diyoruz ama başka virüsler de var. Sadece Covid değil. Bak burada Ebola var, şeyler var. Onlar da şey edebilir. Hani insanlar, insanlar kalan bu tür şeylerin yaşamayı öğrenmeli. Ve e, sosyal e, gerekim, gereksinimleri hepsini yerine getirmeleri lazım. Ve birbirimizi korursak bence e, hiçbir şeyden e, korkmamıza gerek yok. İnanıyorum ki e, İyi olacak. Ben inanıyorum iyi olacağımıza ama dediğim gibi kronik hastalar, bilhassa kronik hastalar doktorları arasın, doktorlar da onlara verdikleri önerileri yerine getirirseler bir e, sıkıntı olur. altmış beş yaş üstü biraz daha dikkatli ve tabii gençlerimiz de dikkat etsin. Zaten biz şimdi altmış beş yaş üstü şey ettik şey ettik ama gençler de önemli. Gençlerde de Covid şey edebilir. Onlar da şey derse bir sıkıntı olmaz.